Merhaba. Direkt ilk dersimizde direkt başlayalım. Bu arada dersler hani çok çok kısa olacak. Hani aslında tek bir videoda hepsini çekebilirsem öyle yapacağım. Olayı da şu. Size açık konuşayım. Hani mesela bir şeyi böyle yazıyorsunuz yani. Bu yazdığınız şey aslında her şeyde aynı. Sadece mesela bundaki bir kütüphane dediğim mesela internet sitesine bağlanma programı diyelim. Hani internet sitesine bağlanma programı ile birleştirdikten sonra işe yarıyor. Bundan dolayı hani her şeyde kullanılan klasik kısımları göstereceğim. Ama bunu göstermeden önce hani mesela buna eşittir böyle yapıp böyle yapmak değil de ilk başta algoritma denilen bir şey var. Normalde ben bu kelimeyi kullanmıyorum fakat internette böyle söyleniyor. Bundan dolayı böyle diyorum. Algoritma dediğimiz şey şu. Bir şeyin çalışma mantığı. Mesela diyorlar ki bize, bana ekrana 1'den 10'a kadar bütün sayıları yazdır diyorlar, tamam mı? Şimdi sen ekrana 1'den 10'a kadar nasıl sayı yazdırabilirsin? Nasıl yazdırabilirsin? Bakın hiçbir şekilde kod falan hiçbir şey yazmıyorum şu an. Deriz ki bizim bir tane değişkenimiz olsun. Değişken dediğimiz şey de şu, bir tane kutu gibi düşün, tamam mı? Kutuya herhangi bir şey koyuyorsun. Bunun içine koyuyorsun. Daha sonra diyorsun ki bunun ismi A olsun. Bana A kutusunu getir. A kutusundan da sürekli bunun içine koyduğun şey çıkıyor gibi düşün. Tamam mı bu? Şöyle yaparız mesela, 1'den 10'a kadar bana bütün sayıları yaz. İlk başta bir tane kutu yaparız. Yani değişken yaparız. Buna eşittir 1 deriz. Tamam mı hala? Değişkene 1 koyduk. Bunu ekrana yazdırırız. Tamam mı? Mesela ekrana yaz. Ekrana yaz. Neyi yaz? Kutuyu yaz. Tamam. Daha sonra kutuyu 1 arttır. Tamam. Kutuyu mesela kutuyu 1 arttır. 1 arttır. Daha sonra eğer kutu 10 sayısından büyükse, 10'dan büyükse kapat. 10'dan büyükse programı kapat. Değilse başa dön. Tabii şuraya dur. Yanlış gösterdim. Değilse böyle. Gördüğünüz gibi şöyle bir şey oldu. Şimdi burada ben bunu size güzel anlatamamış olabilirim hayatımda. İlk defa anlayacak insan için. Daha güzel anlatayım. Kutu. Tamam. Eşittir 1. 1'den 10'a kadar sayıları ekrana yazdıracağız. Şu ana kadar hiçbir sıkıntımız yok. Daha sonra şöyle diyeceğiz. Ekrana yaz. Neyi yaz? Buradaki kutuyu yaz. Yani direkt şuraya yaz yazayım. Tamam mı? Ne yaz? Kutuyu yaz. Şuradaki okla getirdim burayı. Daha sonra ekrana yaz. Daha sonra Kutumuzu da yani direkt kutuyu tekrar arttırıyoruz. Hani çünkü sonuçta bir değişkene sürekli yapacağız. Hani sonuçta bu kutunun içine ne koyarsak artık kutumuz olacak. Hani kutuyu eşittir yap. Kutu artı 1 yap. Böylece ne oldu? Kutunun içindeki sayı 1 iken artık kutunun içindeki sayı 1 artı 1 yani 2 oldu. Bu arada sol taraf sağ tarafa eşit oluyor. Mesela buraya A eşittir B yazarsam artık A değeri B'ye eşit oluyor. Mesela A burada 3 olsun, B eşittir 4 olsun, A eşittir B yaparsam A eşittir 4 oluyor. Anladınız? Hani sol taraf sağ taraftakine eşit oluyor. Yani tamam, mesela normalde bunların değerleri böyleydi. Artık A'mız 4, hani A B'ye eşitleniyor. Tamam. Buradayken de kutumuz artık kutu artı 1, hani 1 diye 2 oldu. Daha sonra kontrol et. Ondan büyük mü? Kontrol et. Ondan büyük mü? Ondan büyükse çık. Ya da şöyle de yapabiliriz. Bir kere arttırdık ya, yaz. Bir daha kutuyu yap. Kutu artı 1 yap. Hani normalde burada 1'di. Burada 2 oldu. Hani kutu 1'di burada. 1, 1, 2 oldu. Daha sonra burada 2 idi. 2 artı 1, 3 oldu. Bunu 10 kere de yaptırabiliriz. Hani tamamen keyif bize ait. Kısacası bir şeyin nasıl yapılacağını belirlemekle ilgili ya da şöyle bir şey yapalım. Mesela bir tane mesela ekrana bir yazı yazdıralım. Adını yaz. Adını yaz. Sonra ekrana bir tane daha adını yaz. Daha sonra kullanıcıdan bir şey girmesini bekleyelim. Kullanıcı bir şey girdi diyelim. Daha sonra diyelim ki mesela hoş geldin kutu. Bu kullanıcıdan girilen şeyi eşit, yani kutu eşittir şey yapacağız. Yani kullanıcının girdiği şey hoş geldin. Bunu yazdırabiliriz hani. Gördünüz. Hani bu şekilde hani. Olay bir şeyin nasıl yapılacağını belirlemekle ilgili bir şey. İlk başta çok zor olabilir ama zamanla yaptıkça yaptıkça iyi oluyor. İlk başta gerçekten çok zor olabilir. Şimdi dediğimi çok basit şekilde yapacağım. Birden 10'a kadar yazılar yazdıralım. Kutu dediğim bu arada değişken de, hani buradaki şey mesela değişken, tamam mı? Eşittir yaptım, 1 yaptım. Şu ana kadar bu arada ekrana yazdırmak için biz Python'da değişken yani print kullanıyoruz. Mesela bunu böyle yaptığım zaman gördüğünüz gibi direkt içini yazdırdı. Direkt mesela buraya 5 böyle şeyler de yazdırabiliriz. Fakat biz değişkenlerle yapmak istiyoruz her şeyi. Böyle neyse dur şunu göstermedim. Neyse direkt böyle çift tırnaklar arasında yaparsak String olarak, yani yazı olarak yazdırır. Neyse, biz şu an böyle yaptık. Şu anda her şeyimiz mükemmel. Tamam. Şimdi şöyle yapacağız. Biz sonuçta 10'a kadar yazdıracağız ya bak. Değişken eşittir değişken artı 1. Daha sonra yine print yazacağız ve değişken yazacağız. Şu an sizce kaç yazacak? Yani buradaki ilk başta değişken eşittir 1 yaptık. 1 eşit olduğu için 1'i yazdırdık. Daha sonra değişken değişken artı 1. Yani düşünsenize ikisi de aynı. Hani yani düşünsene x eşittir x artı 1. Çok saçma bir şey. İşte bu öyle değil. Bu eşitlik gibi bir şey değil. Bu sol tarafı sağ tarafın değerine eşitliyorsun. Yani bu sağ tarafı topluyorsun. Yani sağ tarafı işlemi yapıyorsun. Neyse artık. Alıyorsun böyle sürüklüyorsun, içine koyuyorsun. Anladınız? Böyle. Yani burada 1'di ya. Burada mesela 1 artı 1 2 oldu. Mesela şu an yazdırdığımız zaman bize 2 yazdırmasını bekleriz. 2 yazdırdı bakın. Alt alta yazdırıyor. Daha sonra değişkenimiz değişken artı 1 yaptığımız zaman şunun olmasını bekliyoruz. Yani şimdi hani buradayken 1'di. Buradayken 1 artı 1 2 oldu. Buradayken sonuçta artık son halimiz 2 bakın. Yani yukarıdan aşağı doğru okuyor. Ve son haldeki değişkenimizin değeri 2. Tamam mı? 2 artı 1 3 diye bekliyoruz ve bunu bir kontrol edelim. Fark ettiyseniz böyle oldu. Şimdi bunu şöyle yapacağız. Biz bunu 10 kere yazdıracağız. Yani açık açık yazdıracağız. Yapacak bir şey yok. Kaç kere oldu hiçbir fikrim yok. Bir kere daha yapacağız. Şuradan kontrol ediyorum yazdıklarımızı. Gördüğünüz gibi bize birden 10'a kadar yazılar yazdırmamızı isterlerse biz böyle yapabiliriz. Harika bir yöntem. Değil mi? Değil. Harika bir yöntem değil. Burada 1000 tane olsa buraya 1000 tane mi yazdıracağız? Sıkıntı. Değil. O yüzden şöyle yapıyoruz. Tamam mı? Değişken, şimdi normalde değişken değerimiz şu ya bakın. Bir size göstermek için yapayım. Tamam mı? Bu böyle. Bundan dolayı şöyle bir şey yapacağız. Diyeceğiz ki biz while döngüsünü al. Tamam mı? While şunu yapıyor. Mesela while nasıl anlatsam diye bilemedim. <laughs> Şimdi for, dur. Tamam, ben while anlatacağım. Tamam. While diyeceğiz, tamam mı? Normalde while diyoruz ki mesela bir şey yazacağız şuraya. Eğer bunun içindeki değer doğruysa şu aşağıdakileri sonsuza kadar devam ettir diyoruz. Yani şöyle bir şey. Mesela ilk başta şöyle yapacağım. Mesela while 2 Bir dakika, önce bir kendimi yapayım, sonra size söyleyeceğim. Tamam. Şimdi diyoruz ki bakın while ile bir şey yazdık, tamam mı? Şu ana kadar bu satırdayız. Buraya while yazdık. Şimdi buraya böyle bir şey, şimdi şuraya şöyle bir koşul yazmamız gerekiyor. Koşul dediğimde koşul kelimesini de kullanmıyorum. Hani bir doğru mu yanlış mı diye bir şey yazmamız gerekiyor. Diyeceğiz ki 2 2'ye eşit ise, tamam mı? Yani 2 2'ye eşitse, buradaki eşit ise gibi okuyun şunu programlama şeylerinde. Eşit ise enter'a bastık. Mesela ekrana print çift tırnak yaparsak böyle düz yazı yazabiliyoruz. Normalde çift tırnak yapmazsak böyle hata veriyor. Bakın kırmızı oluyor. Çift tırnaklar arasında yapıyoruz. Evet eşit. Daha sonra exit yapmamız gerekiyor. Yoksa exit yapmazsak bu sonsuza kadar devam eder. Önce nasıl sonsuza kadar devam edeceğini ben bir göstereyim size. Bir dakika. Gördüğünüz gibi sonsuza kadar devam ediyor. Bunu böyle kullanamayız yani. Tamam, o yüzden exit yazarak direkt kapatıyorum hani. Ya da while'ın direkt içinden çıkmak, neyse onu şey yapmayayım, direkt exit'le göstereyim. Tamam. Yani şu while'den sonraki kısmı kontrol ediyor ve bu doğru olan oluyorsa sürekli mesela buraya geliyor, tamam mı? Bu altındaki her şeyi yapıyor, daha sonra tekrar başa geliyor. Tekrar while'ı kontrol ediyor. Doğruysa bir daha aşağı giriyor. Bir daha, bir daha, bir daha, bir daha, bir daha. Tamam, anladınız. Anlamadınız. Göstereyim. Şuraya A yazayım bakın. Şimdi bakın evet A, evet A. Yani şöyle bakın buraya geliyor. Şimdi değişken eşittir 1 yapıyor. While'ı kontrol ediyor. Daha sonra 2 2 eşit mi? Evet eşit. A. Sonra tekrar bir başa geliyor ne olur ne olmaz diye. A bu hala doğru diyor. O zaman ben bir daha gireyim diyor. Bir daha gireyim diyor. Bir daha, bir daha, bir daha, bir daha sürekli böyle yazdırıyor. Tamam. Şimdi biz 1'den 10'a kadar sayıları yazdıracaktık. Şöyle yapacağız. While diyeceğiz. Değişken küçükse 11'den. Tamam. Yani hani 1'den 10'a kadar yazdıracağız ya. Eğer 11'den küçükse dur. Eğer 11 ve fazlaysa durmana gerek yok. Zaten biz 10'a kadar yazdıracağız. Küçükse şöyle yap. Print değişken ve alt satırında da değişken eşittir değişken artı 1. Burada böyle boşluklu yazmanız yani şart değil ama daha güzel gözüküyor. O yüzden şimdi bunu çalıştırdığımız zaman gördüğünüz gibi yazdırdı. Şimdi Bunu neden çıktı? Yani şöyle söyleyeyim size, değişkeni 1'e eşitledi. Daha sonra değişken 11'den küçük mü diye baktı. Evet doğru. O zaman değişkeni bir kere yazdır. Tamam. Daha sonra değişken eşittir değişken artı 1 yaptı. 1 diye 2 oldu. Tamam. Başına geldi. Değişken 2 olmuştu artık. 2 11'den küçük mü? Evet küçük. Bir daha girdi. İçine yazdırdı. 2 idi yani burası. Şimdi yeni değişken eşittir 2 artı 1 3 oldu. 4 oldu. 5 oldu. 10 oldu. Daha sonra bir kere daha arttırdı bakın. Bir kere daha arttırdıktan sonra 11. 11 11'den küçük mü? Değil. O zaman girmedi. Direkt yani şurayı da şöyle yazarsam daha iyi anlarsınız. Mesela şuraya bitti yazalım. Bitti. Böyle yazdım ki hani dikkat çeksin. Gördüğünüz gibi burası bitiyor. Buradaki yanlış, yani buradaki durum doğruluk değerini kaybettikten sonra aşağı satıra geçiyor. Böyle giriyor, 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 giriyor. Daha sonra buraya giriyor. Bu şekilde. Ve bunun aynısını for'la yapacağız. For'da şöyle bir şey. Direkt değişken eşittir 1 kalsın. For. Yok, bunu for'la mı yapsak? Evet, dur. If. Ben size while'dan önce if'te gösterebilirim. Neyse benim. Neyse tamam. Şimdi if mesela 2 3 eşittir 3 ise, tamam, burada ise yani Python'da sürekli böyle yaptıktan sonra iki nokta üst üste konur. Zaten İnternette yazarsınız yani Python if, while, for öyle yazarsınız, bakarsınız. Şimdi bakın şunu bekliyoruz. 3 eğer 3 3'e eşitse A yaz. Eğer 3 3 3'e eşit değilse, eğer 3 4'e eşitse A yaz. Gördüğünüz gibi hiçbir şey yazmadı. Çünkü doğru değil. Şimdi bunu böyle yaptık ya. Eğer eşit değilse yapmak için direkt başına böyle koyabiliyoruz. Haberiniz olsun. Siz kendiniz denersiniz işte internetten baka baka yaparsınız. Aslında bizim bu while'da yazdığımız hani burasıydı ya, hani mesela 2 eşittir 2. Aslında burası if'teki o kısım hani. If'te de hani şey var ya mesela 3 eşittir 3 hani. Burasının doğru olup olmadığına bakıyor hani. Doğru mu değil mi hani. Doğruysa while'da sonsuza kadar girer. Tekrar tekrar içine girip çıkar. If'te bir kere girer bakar, yoksa yoktur yoluna devam eder hani. Şimdi biz ekrana birden 10'a kadar yazılar yazdıracağız, sayılar yazdıracağız. Bunu şöyle yapabiliriz. Önce şunu şöyle göstereyim. Şimdi bakın print yazacağım. Bizde range diye bir fonksiyon var, tamam mı? Bu fonksiyon nereden geliyor derseniz şöyle bir şey. Python aslında buraya yazıyoruz ya mesela print. Ulan print'i burada tanımlayan hiçbir şey yok. Print nereden tanımlanıyor? İşte print Python'ın kendi içinden tanımlanıyor, tamam mı? Hani print yazıldığı zaman ekrana yazı yazdırma fonksiyonu işe çalıştır deniliyor. Bu range de böyle bir şey.
Bu range'de şöyle bir şey. Mesela print yazayım. Range yani yazdırdığım şey göstermek için mesela range yazdım. Buraya 5 yazarsam bakın. Bunu böyle gösteremiyormuşum. Kusura bakmayın. O zaman şunu şöyle göstereceğim. For a in range bir yapayım önce. Diyoruz ki bakın. Bu arada şunu tamam. Şimdi bakın şurada for dediğimiz şey şu, for demek bir liste var ve bu listenin içine giriyor. Biz burada range yapınca şöyle bir oldu. Yani şuradaki range aslında bir range parantez 1 virgül 5 parantez şu işe yarıyor. Aslında bize diyor ki liste eşittir. Python'da listeyi böyle gösteriyoruz. 1, 2, 3, 4, 5. Bu. Aslında bu range aslında birebir buna eşit. Tamam mı? Diyor ki bunun listenin içine gir. Yani şuradaki listenin içine gir ve buradaki her bir listeye girdikten sonra o girdiğin elemanı A değişkenine ata. Böylece ne oluyor? Mesela giriyoruz ya, mesela ilk başta 1'e gireceğiz. A eşittir 1 oluyor. Daha sonra A yazdır. Daha sonra ikinci listede ne oluyor? A eşittir 2 oluyor, 3 oluyor, 4 oluyor. Sürekli yazdırıyoruz. Yani şöyle göstereyim. Bu arada bakın mesela listeyi aşağıda tanımladık ya. Bunu böyle yaparsak bakın hata veriyor. Bu tanımsız diyor. Bakın mouse üzerine geldim. Unresolved diyor. Yani tanımsız diyor. Bundan dolayı böyle şeyleri yukarıda tanımlamak gerekiyor. Bakın 1, 2, 3, 4 yazdırmıştı. 1, 2, 3, 4, 5. Ha, bu arada range'de şöyle bir şey var. Mesela 1, 5 yazdık ya. Biri tanım, biri dahil fakat 5 dahil değil olarak yapıyor. Haberiniz olsun. Yani for şu işe yarıyor. Bir listenin içine girmeye yarıyor. Şimdi ben size buraya böyle değişik sayılar koyacağım. Bakın gördünüz. Şimdi şöyle yapacağız. Biz kendimiz burada bir tane liste oluşturacağız. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Daha sonra for a in liste yapıp buradaki listenin her bir elemanın içine gireceğiz. Ardından print a ile içine yazdıracağız. Bu kadar. Öyle anlatımlarım öyle mükemmel, profesyonel değil. Fakat sıfırdan başlayan insan için gayet yeterli. En sonunda ben Python'da en çok ne kullanıyorum derseniz şu. Python get request. Başta demiştim hani sonuçta Python'da böyle bir şeyler kullanmak zorundasınız. Bir şeyler birleştirmek zorundasınız ki işe yarasın. Bu da şu işe yarıyor. Bu arada Import request yaptığımız zaman şöyle, şimdi Python sonuçta bir program ve hani programlar ne kadar az özellik kullanırsa o kadar hızlı çalışırlar. O yüzden başlangıçta Python varsayılan özellikleri içinde bulunduruyor. Ekstra şeyler için böyle import yazarak eklemeniz gerekiyor. Haberiniz olsun. Eğer burada import yazınca bir şey kırmızılık olursa alt enter'a basın. Bir size öneriler çıkacak orada, import falan basın. Siz anladınız ona. Neyse. Şimdi şuraya geldik. Google yazdık. Tamam mı? Şuradaki isteğimizi şuraya aldık. Bakın şu an hiçbir şekilde kod bilmiyorum bakın. Şu an sadece aldım, kopyaladım, yapıştırdım. Sağ tıkladım, run'a bastım ya da buradan da basabilirsiniz. 200 yazdı. Bu 200 ne demek? Şuradaki X'in status kodu. Çünkü internet sitelerinin isteklerini gösteriyor. Sizin şeyiniz değil. Bunu boş verin. Şimdi bakın. Bunu yazdırdığım zaman gördüğünüz gibi direkt Google'ın şeyi geldi bize. İnternet sayfa kaynağı. İnternet sitelerinde böyle istek yapanlar neyden bahsettiğimi anladı. Yani mesela şunu yapabilirsiniz. Mesela bir Python'la bir mail, mesela Python mail nasıl gönderilir? Mail gönder. Gördünüz, hani bunu yapabilirsiniz. Python mesela keylogger nasıl yapılır? Keylogger nasıl yapılır? Hani ben sana böyle sıfırdan şunu yap, şöyle yapılır, böyle yapılır diyebilecek durumda değilim. Fakat sonuçta zaten hepsi çok benziyor yani. Anladınız mı? Mesela bunu ekliyor, tamam mı? Bunun ne olduğunu gram bilmiyorum. Fakat sağ tıklıyorum, kopyalıyorum, yapıştırıyorum. Bu mesela kırmızı oldu, güzel oldu. Alt Enter'a bastım. Install packet bilmem ne diyor. Yaptık. Alıp koyuyoruz. Mesela şu an biz buna baktığımız zaman şunu diyebiliyoruz. Burada bir değişken var. Bunu sıfır eşitlemiş. Burada bir değişken var. Bakın bu liste. Ama bunun ne olduğunu pek önemli değil. Fonksiyonlar falan var. Bu böyle bu şekilde fonksiyon belirtmiş. Onu da artık bir yerlerden baka baka yaparsınız. Hani ben size hani böyle bu sıfırdan Python göstermek değil. Hani bir baktığınız zaman ne nasıl yapılıyor. Onun için bu videoyu çektim. Bu kadar da. Tamam. Yani bunun hepsini kopyalayıp yapabilirsiniz. Mesela şurada is, şurada if var, else var. Find mesela ne acaba? Bilmiyoruz. İnternette yazıp bakabilirsiniz. Mesela encoding ne demek? Bunu bilmiyoruz. Buna bakabilirsiniz. Burada mesela txt diye bir dosya var. Bunu açma şey miymiş acaba? Yani internette yazıp bunu bakacaksınız hani. Çünkü yani sadece temel şeyleri kullanmış burada fakat farklı mesela importla eklenen kütüphanelerdeki özellikleri kullanarak da bir şeyler yapabilir. O zaman hani sürekli araştırmanız gerekiyor ve hani olan şeyleri nasıl bakacağınızı, araştıracağınızı bilirseniz iyi olur. Tamam. Çok konuştum. Çenem ağrıdı. Bay bay.